Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki maç analiz kanalına hoş geldiniz. 4 Kasım Cumartesi günü için sizlere toplamda 6 maç hazırladım. Bu 6 maçı değerlendirirken sizlere en ideal tercihlerimi paylaşıp sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Ve ayrıca arkadaşlar videomuzda yine sizlere bu 6 maçın içerisinden bir ideal kombin önerisinde bulunacağım. Bir de arkadaşlar yüksek oranlı kombin önerisinde sizlere bu videomuzda bulunacağım. Katıl gruplarımız hakkında kısaca bilgi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle detaylı bilgi sahibi olabileceğiniz katıl gruplarımız, profesyonel gruplarımız hakkında kanalıma girdiğiniz andan itibaren direkt karşınıza çıkacaktır. Bu videoyu dinlerseniz burada bütün grupları detaylı olarak arkadaşlar anlattık. Ne şekilde ilerliyoruz vesaire hepsinden zaten bahsediyoruz. Öncelikle ben sorulanları arkadaşlar genel boyutta en çok sorulanları cevaplamak istiyorum. Arkadaşlar Yıldız Premium en üst paket grubumuz ve Yıldız Premium'da bu arada 11. hafta sonunu full tamamlamak için bu hafta sonunu değerlendireceğiz. İnşallah bu hafta sonunda full kapatırsak 11. hafta sonunda full kapatmış olacağız Yıldız Premium'da arkadaşlar. Tek bir misli oluyor. Yıldız taktiğimiz var. O şekilde ilerliyoruz. 50 tane canlı maç paylaşımı bizde yok. Dur canlılardan geldi, oradan kar yaptık, işte kombin gelmedi. Biz bu toplara girmiyoruz. Biz kasa kontrolüyle beraber alıp çekiliyoruz arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde serilerle güzel bir şekilde de ek gelir sağlıyoruz arkadaşlar. Tamamen dediğim gibi yıldız taktiğimizi gruplarımızda ses kayıtlarıyla anlatıyoruz. Hafta içleri Yıldız Premium'da 1000 ile 1500 TL arası günlük bir adet misli oluyor. Yine full hafta içini full bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Hafta sonunda inşallah full kapatacağız. Yıldız Misli grubumuz var arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi arkadaşlar Yıldız Misli grubumuzda da bu arada bir tane misli kuponumuz oluyor veya iki tane ikinci vermiş olduğumuz biraz da düşük seviyede misli oluyor arkadaşlar. Ama genel boyutta şunu söyleyeceğim. Misli gruplarımızda arkadaşlar bir tane misli kuponumuz oluyor. NBA ve basketbol grubumuz var. Kombin oluyor ve tekten paylaşımımız oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tekten kuponlarla gerçekten kırmadığımız rekor yok. Aldığımız oranlar 3 oran üzeri tekten kuponlar bu arada hep 3 oran üzerinde, bunu da söylemek istiyorum. Onun dışında arkadaşlar bir de en alt paket futbol var. O grubumuzda da arkadaşlar tamamen bakın o grupta tamamen editör paylaşım ve günün ideal kombini önerisi. Belli bir sistem yoktur. Böyle 100-200 TL oynayan arkadaşlarımızın genel boyutta ki girmiş olduğu grup. Bunu da söylemek istiyorum. Yine bu da çok soruluyor. Mesela premium paketini alan alt paketlerin hepsinde yer alabiliyor. Yani diğer ayrıcalık olarak görebiliyor arkadaşlar. Yine Yıldız Misli'yi alan onun altındaki NBA ve basketbol grubunu görebiliyor. Yine editör paylaşımı vesaire buraları yine görebiliyor ayrıcalık olarak. Bu da çok sorulduğu için bunu da hatırlatmak istedim.
Bizim gruplarımız tamamen sistemli arkadaşlar. Biz yani 50 tane canlı maç verim. Dur canlılardan kar yaptık. Adam akşama kadar 10 tane canlı paylaşıyorlar mesela. Bunu yapan birçok kanal var. Yani adam 10 tane 7 tane canlı veriyor. Bir de kombin veriyor. Dur canlılar geldi bak buradan kar yaptık. Kombin geldiği zaman da veya canlı gelmediği zaman bak buradan şey yaptık. Yani bu şekilde biz ilerlemiyoruz arkadaşlar. Bizler tamamen sistemli ve her şeyi zaten gruplarımızda A'dan Z'ye anlatıyoruz. Grup ücretleri zaten grubumuzda fiyat listesi var. Mesela örnek veriyorum, NBA basketbola mı girdin? Diyoruz ki 1000 TL bakiye göre NBA kombine işte 300 atalım. Tektene 200 TL atalım şeklinde veya Yıldız Misli'ye girdiyseniz keza aynı şekilde ses kayıtlarıyla böyle detaylı olarak anlatıyoruz. Ve amacımız zaten ek gelir sağlamak arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Öncelikle kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız aramıza katılmak istiyorlarsa, bizlerle beraber profesyonel çalışmak istiyorlarsa katıl butonu üzerinden veya az önce de ekranda Instagram hesabımı gördüğünüz 2 maç analiz 01 Instagram hesabım arkadaşlar. Buradan bizlerle iletişime geçerseniz biz sizlere yardımcı oluruz. Bazen katıl butonu Avrupa'da yaşayan dostlarımız da görünmeyebiliyor. O yüzden buradan bizlere iletişime geçebilirsiniz veya yine yurt içinde yaşayan arkadaşlarımız da görünmüyorsa 2 maç analiz 01 Instagram hesabımızdan bizlerle iletişime geçsinler. Onun dışında yaptığımız başarıları yine Instagram hesabımızdan veya YouTube'un topluluk sekmesinden takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde maçlarımıza. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeceğim ki çok güzel bir ideal kombin hazırladım sizlere. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa alacağımızı düşünüyorum inşallah. Böyle bir aksilik olmaz. Çünkü gerçekten temiz bir kombin hazırladım sizlere. Sizler de beğeneceğinizi açıkçası düşünüyorum. Öncelikle arkadaşlar kanalıma eğer ki abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlerden beğeni rica ediyorum. Tamamen YouTube algoritması adı altında beğeni atmayı da unutmayalım. Bize zaten her defasında beğeni atıp güzel yorumlar yazan arkadaşlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize de çok teşekkür ederim. Şimdi hemen ilk mücadelemizden başlayalım. Hoffenheim Leverkusen mücadelesi. Öncelikle arkadaşlar sezon başladığı günden itibaren Leverkusen tahminlerimizin hepsi %100 başarıyla ilerliyor. Bunu da söylemek istiyorum. Baktığımız zaman her iki takımı değerlendirecek olursak arkadaşlar keyifli bir mücadele bizleri beklediğini açıkçası düşünüyorum. Hem Hoffenheim hem Leverkusen gol atma ve gol yeme konusunda çok cömert iki takımın karşılaşması diyebilirim açıkçası. Leverkusen de sezona müthiş bir başlangıç yaptılar ve bu müthiş ilerleyişleri tam gaz bir şekilde devam ediyor. Hoffenheim'de iyi bir başlangıç yapmışlardı ama arkadaşlar onlar da her ne kadar son maçlarda yine tökezlemiş gibi görünseler de açıkçası Hoffenheim son Stuttgart karşılaşmasını deplasmanda kazanmış olmalarına rağmen bir dünya gol pozisyonu verdiler arkadaşlar. Gerçekten Hoffenheim önceki mücadelelerinde de yine aynı şekilde arkadaşlar çok pozisyon veren bir ekip. Evet, Pozisyon üretme, 3. bölgeyi etkili kullanma, bu iki takımın da genel boyuttaki özelliği bu dengi olsa da arkadaşlar bu karşılaşmadan zaten gollere yöneleceğiz arkadaşlar. Zaten bu karşılaşmada gol çıkmadığı sürece çok garip bir sonuç olur benim için açıkçası. Çünkü iki takım da karakterine bakacak olursak tabii ki o top kaleye girmedi mi girmeyebiliyor arkadaşlar. İşin içinde şans var. Kırmızı kart oluyor, pozisyonlar kaçıyor. Bunları bilemeyiz ama iki tane keyif verici takımın karşılaşması ve ayrıca yine Leverkusen için bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Dortmund ile arasındaki puan farkını düzeltiyorum. Dortmund Bayern Münih mücadelesi olduğu için aradaki puan farkını arkadaşlar çok daha yukarıya çekmek isteyecektir. Onlar da rahat ilerleyebilmeleri için biliyorsunuz ki arkalarında hemen yine Dortmund Bayern Münih takibindeler. Ama ben burada açıkçası arkadaşlar Leverkusen'den goller yönünden bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Sadece bu karşılaşmada hani gollü beraberliği de görebiliriz ama Hoffenheim'in arkadaşlar kadro kalitesi ve oyun anlamına bakacak olursak Leverkusen'in gerisinde. Zaten burada arkadaşlar açık ara Leverkusen favori ama böyle gollü beraberlikleri de sahne olabilen bir karşılaşmaymış gibi de duruyor açıkçası. Biliyorsunuz ki böyle iki takımlar arkadaşlar bazen böyle 2-2'leri, 3-3'leri, garip beraberlikleri de böyle karşılaşmalarda görebiliyoruz. Ama ben burada açıkça konuşayım ki en ideal tercihim deplasmanın atacak olduğu 2 gol olacaktır arkadaşlar. Çünkü ben zaten temiz bir Leverkusen'den en az 2 gol bekliyorum arkadaşlar. Evet, maçın karşılıklı gol varı, 2.5 üstü, bunlara da hepsine katılıyorum. Ben sadece hem oranı da arttırmak adına arkadaşlar Leverkusen'in atacak olduğu 2 golü en ideal tercihten sizlere öneriyorum. Tabii ki bakın karşılıklı gol var, 2.5 üstü, bu tercihlere de idealdir. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirsin ama ben deplasmanın atacak olduğu 2 golü almak istiyorum arkadaşlar. Onun dışında yine maçtan dediğim gibi gollü bir beraberlik, 2-2, 3-2 ayarı maç gibi duruyor açıkçası baktığımız zaman arkadaşlar analizlere. Ben burada 3.5 gol üstünü yine burada arkadaşlar değerlendirmek isteyenler alternatif kuponda değerlendirsin. Ben tamamen orana gideceğim. 4-5 golü de arkadaşlar sistem, yani 4-5 gol bandını da sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınız için öneriyorum arkadaşlar. Gelelim hemen Mainz Leipzig mücadelesine. Bu arada arkadaşlar bakın cumartesi gününden sizlere ideal kombin önereceğim ya. Gerçekten bunu beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben bir aksilik olmazsa da alacağımızı düşünüyorum. Başarılı olacağını düşünüyorum yine ideal kombinimizin. Sizlerin de hoşuna gideceğini ve gelme olasılığını yüksek olan tercihlerden oluşturdum bu kombini. Sizlerle zaten birazdan paylaşacağım. Mainz Leipzig'ten devam edelim. Öncelikle arkadaşlar Mainz'a bakacak olursak gerçekten sezona çok kötü bir başlangıç yaptılar. Kara bulut halinde üzerlerinde dolanıyor ve Reaksiyon vermek istiyorlar ama arkadaşlar her geçen maç gerçekten daha kötüye gittiklerini, yuvarlanmaya başladıkları zaman biliyorsunuz ben bu cümleyi çok söylüyorum. Kazanan takım sürekli aktif olarak korkmayın, devam edin onunla, ama kaybeden takımdan hele ki eğer ki kadro kalitesi de düşük seviyede ise korkun. Çünkü bu takımlar reaksiyon verecekleri anı arkadaşlar uzun vadede oluyor. Yani hangi maç reaksiyon vereceğini tahmin edemeyiz. Ama ben şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar, Mainz 2 gol ortalamasıyla oynuyor. Yani şu anda istatistiğine baktığımız zaman arkadaşlar her maç 2 gol ve üzeri gol yemiş. Yani yapmış oldukları hangi takım olursa olsun en az 2 gol yemişler. Yani 2 gol ortalaması ve üzeri hatta diyeyim sizlere ki bu şekilde ilerleyen bir Mainz var ve karşılarında Leipzig var. Ve iyi bir Leipzig var. Ve şunu da söyleyeceğim ki arkadaşlar, evet Bundesliga Ligi'nin en çok gol yiyen takımlarından bir tanesi Mainz ama Bundesliga Ligi takımlarında da en çok gol atma özelliğine sahip ilk 4 takımından bir tanesi de Leipzig. Hani ortada böyle bir istatistiği olan iki takımın karşılaşması varken gidip fantazi aramaya gerek olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden gollü bir mücadele yine beklediğimi söylemek istiyorum. Hem istatistiğe bakarak hem takımların son zamandaki performansına bakarak. Evet 2.5 gol üstü vesaire, bunlara hepsine katılıyorum arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirsin ama ben yine burada 2.5 gol üstüne gidecek olsa bile Leipzig cephesinden gidecek olduğunu düşündüğüm için deplasmanın arkadaşlar 2 golünü alırım. Bakın burada en ideal tercihim sizlere arkadaşlar deplasman 1.5 gol üstü olacaktır. Aynı görüşteyseniz sizler de değerlendirebilirsiniz. Peki sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarımız için de yine ben karşılaşmayı 3.5 gol üstlerine uzanacağını düşünüyorum. O yüzden 4-5 gol bandını da yine sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarınızda yer alabilir. Veya sen alternatif kuponda 3.5 gol üstünü de yazabilirsiniz arkadaşlar. Birazdan zaten yüksek oranlı kombin önerisinde bulunacağım sizlere ya. Zaten orada arkadaşlar biraz daha sadeleştireceğiz yüksek oranlı kombin önerisini ve bir de ideal kombin önereceğim arkadaşlar. Zaten videomuzun ana kombin önerisi ideal kombin önerilerimiz oluyor arkadaşlar. Gelelim hemen Chaves Benfica mücadelesine. Arkadaşlar burada fazla uzatmayacağım açıkçası. Burada tamamen oran aramak adına. Çünkü maçın zaten açık ara favorisi Benfica. Tabii ki burada Benfica'nın ne atacağı önemli. Çünkü oran açılmamış. Bizim de güzel bir oran yakalamamız gerekiyor. Doğrultuda arkadaşlar ben Benfica'nın ikinci yarı kazanacağını düşünüyorum. Mesela bakın Benfica kazanır ve 2.5 gol üstünü de bunu da değerlendirebilirsiniz. Ama gider bu maç 2-0'da da kalırsa şaşırmam. Yani ben o yüzden bakın Benfica ikinci yarıyı kazanır. Benim bu karşılaşma için arkadaşlar En ideal tercihim bu yönde olacaktır. Bu alternatif kuponlara girer. Ana kuponlara yazmayın. Alternatif kuponunuzda Benfica'nın ikinci yarı kazanacağı tercihini değerlendirebilirsiniz. Fenerbahçe Trabzonspor'la devam edelim. Derbi mücadelesi yine ideal kombinimizde yer alacaktır. Öncelikle arkadaşlar Fenerbahçe gerçekten müthiş bir ivme aldı ve müthiş bir şekilde ilerliyor. Hatta totem bile oluşturdular, biliyorsunuz ki teknik direktörü olsun, Ali Koç olsun, değil mi? Yani Ali Koç herhalde kendi evindeki maçlara gitmiyor. Teknik direktör de daha yazdan beri aynı takım elbiseyi giyiyorlar arkadaşlar. Serileri devam ettirmek için böyle totemler olabiliyor tabii ki arkadaşlar. Bunu bizler de günlük hayatımızda yapabiliyoruz ama güzel bir şey. Hoşuma gitti. Geçen bir yazıda okumuştum. Ne kadar gerçek bilmiyorum ama şunu söyleyeceğim. Burada Fenerbahçe çok ağır basıyor arkadaşlar. Öncelikle bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Evet, Trabzonspor'da değişiklik oldu biliyorsunuz ki Abdullah Avcı geldi. İlk mücadelesini kendi evinde kazandılar. Sonra deplasmanda Karagümrük deplasmanda 0-0 berabere kaldılar ve açıkçası ben yine videomda sizlere söyledim ki arkadaşlar, bakın Abdullah Avcı'yı bilmiş olduğumuz, yani önceki takımlarından bildiğimiz Abdullah Avcı'nın genel çaptaki oyununu yine Trabzonspor'a yansıtıyor. Ha belki ritmi ve vitesi arttıracaklardır bir yandan sonra arkadaşlar. Şampiyon olduğu dönemlerde mesela bu oyun yapısının dışında oynuyorlardı ama şu anda Trabzonspor'un mevcut elindeki o kötü gidişatı yüzünden arkadaşlar bu oyun yapısını sergilediğini görebiliyoruz. Yani bu oyun yapısını zaten Başakşehir'de de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Maçlar genelde 1-0, 0-0, 2-0 ayarında hep sonuçlanıyordu. Yani burada tabii ki de ben yine arkadaşlar Trabzonspor tamamen taktiksel olarak bu karşılaşmaya çıkacaktır. Öyle beklenildiği gibi 3-1'leri vesaire görmeyebiliriz diye söylüyorum bunları arkadaşlar. Ben yine tabii ki de Fenerbahçe favori ve yine Fenerbahçe'nin bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sadece ben bu yöndeki değerlendirmelerimizi de sizlere paylaşmak istedim ki böyle dediğim gibi yani gider maç 3-1 4-1 de bitebilir. Zaten o potansiyel Fenerbahçe'de var. Yani bir maç erkenden açılır, anormal şekilde de sonuçlanabilir. Ama ben Trabzonspor'un karşılaşmaya bu dengi çıkacağını düşünmüyorum. Yani evet, yine beklediğimiz Trabzonspor Abdullah Avcı oyunuyla beraber sahada olacaktır. Benim açıkçası bakın kafamdan geçen skoru söyleyeyim sizlere arkadaşlar. 3-0 temiz skor. Yani 3-0 Fenerbahçe galibiyeti kafamdan geçen direkt skor. Ya da 2-0. Ama 3-0'ı daha ağır görüyorum arkadaşlar. Böyle son dakikalara doğru bir 3-0 bekliyorum. 2-0 olacağını. Hatta ilk yarı 1-0, ikinci yarı 2-0 60'a kadar. Ondan sonra son dakikalara doğru ya 2-1 ya 3-0 ayarında biteceğini açıkçası düşünüyorum ama Ben yine de burada arkadaşlar derbi mücadelesi olduğu için tabii ki de ne olur ne olmaz diye ben Fenerbahçe kazanır ve 1.5 gol üstünü. Çünkü gerçekten Fenerbahçe oyunu çok ağır basıyor. Ritim almış bir Fenerbahçe var. Formda oyuncuları var. Kendi taraftarı önünde oynuyor. Yani bu karşılaşmada evet kırmızı kartlar, futbol şansı vesaire bunlar işin içine girdiği zaman burada bir Fenerbahçe puan kaybı yaşar. Ama onun dışında gerçek oyuna baktığımız zaman Fenerbahçe gerçekten ağır basıyor arkadaşlar. O yüzden ben burada Fenerbahçe kazanır ve 1.5 gol üstü en ideal tercihim olacak. Peki onun dışında sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınız için de arkadaşlar Fenerbahçe sadece 2 farkla kazanır. Yani 2-0 3-1 skorları çıktığı sürece veya 4-2, yani direkt 2 fark. 2 farkla bu handikap, bu yüksek tercihimiz arkadaşlar. Bunu böyle sistem kuponlarınıza dahil edeceksiniz. Yani ana kuponlara vesaire bunlar girmez. Zaten ana kupon tercihim neydi? Fenerbahçe kazanır ve 1.5 gol üstü. Gelelim hemen bir diğer mücadelemize. Dortmund Bayern Münih gerçekten zevkli mücadeleleri oluyor arkadaşlar bu iki takım karşılaştığı zaman, ama ben yine de ibrelerin, okların arkadaşlar yine burada evet Bayern Münih gösteriyor ama şunu da söylemek istiyorum ki Bayern Münih arkadaşlar bakın son bir aydaki karnesine bakacak olursak defans zafiyetleri çok yüksek olan bir ekip. Hele ki Galatasaray'ımız parçaladı diyebilirim. Yani maçın hakkı bence Galatasaray'dı. Yani Kerem'in kaçırdığı golleri artık yani saymaktan bıktım yani arkadaşlar. Yani demek istediğim şu ki şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani Bayern Münih onun öncesinde yine Manchester United'ı hatırlayın 4-3 bitti. Yani Bayern Münih kötü takımdan bile gol yiyor. Kupada eğlendiler adamlar. Yani şunu söylemek istiyorum ama gelir böyle bir karşılaşmada farklı bir reaksiyon verir. Tabii ki de Bayern Münih bu arkadaşlar. Her şey olabilir ama Dortmund tabii ki de burada bu karşılaşmanın gözü kapalı tercihi, herkes tarafından beklenilen tercihi karşılıklı gol var. Öncelikle bunu bu orandan değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız alsın. Ben şöyle bir orana gideceğim arkadaşlar. Ben burada açıkçası bu karşılaşmada evet karşılıklı gol var. Hatta ideal kombin kuponumuzda yer alacak iki oran üzerine tamamlamak için. Bunu söylemek istiyorum ama ben burada arkadaşlar şöyle bir tercihe gitmek istiyorum arkadaşlar. Bu karşılaşmada Bayern Münih yine galip geleceğini düşünüyorum. Çünkü böyle Dortmund Bayern Münih karşılaşmalarında Dortmund her zaman çok iyi oynamıştır. Bayern Münih kazanmıştır. Yani böyle bir tabii ki komple teorisi yapıyorum arkadaşlar ama bu karşılaşmada da zaten geçtiğimiz maçlarda Dortmund'un defans hattına da baktığımız zaman verdiği zafiyetlere baktığımız zaman Bayern Münih geldiğini atar. Ben bunu söylemek istiyorum. Ben burada deplasman 1.5 gol üstü. Çünkü KG oranı nedir? Düşük bir oranı var. Ben ideal tercihimi deplasmanın yani Bayern Münih'in atacak olduğu 2 gol üzerinden değerlendirmek istiyorum. Karşılıklı gol varı ideal kombinimize yazacağız. Düşük bir oranı var. Almak isteyen alsın zaten.
Bu şekilde de bu karşılaşmayı değerlendirmek istiyorum. Onun dışında sistem kuponlarınızda yine tek farkla Bayern Münih galibiyetini böyle sistem kuponlarınızda yer alabilir. Antwerp Genk mücadelesiyle devam etmeden önce ideal kombinimizi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bakın gerçekten sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Gayet güzel de bir kombin olduğunu düşünüyorum. Hoffenheim Leverkusen deplasman 1.5 gol üstü. Yanına Fenerbahçe 1 ve 1.5 gol üstü, yani Fener kazanır ve 1.5 gol üstü olur. Yanına da arkadaşlar Dortmund Bayern Münih mücadelesinin karşılıklı gol var. Bakın bir aksilik olmazsa temiz geleceğini açıkçası düşünüyorum. Tabii ki işin içinde şans var arkadaşlar. Gelmeyebilir ama ben güzel bir ideal kombin olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de eğer ki hoşuna gittiyse değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Bir de yüksek oranlı kombinimizi önermek istiyorum arkadaşlar. Hoffenheim Leverkusen 4-5 gol. Mainz Leipzig deplasman 1.5 gol üstü. Yanına da Genk mücadelesini karşılıklı gol var olarak yazdığımız zaman bu da videomuzun yüksek oranlı kombin önerisi arkadaşlar. İdeal kombinimizi zaten söyledik. Şimdi bir de arkadaşlar Genk mücadelesini zaten karşılıklı gol var en ideal tercihten oluşturdum. Oran arttırmak isteyen arkadaşlarımız bakın bu kombinin dışında söylüyorum. Genk mücadelesini yorumlamak adına. Genk mücadelesini dediğim gibi 2.5 üstü de tutuyorum ama karşılıklı gollerle üste gideceğini düşündüğüm için mesela bunu böyle arkadaşlar 2.5 gol üstü riske bir tık daha arttırarak orana kaçmak isteyen arkadaşlarımız 2.5 gol üstü ve KG olur seçeneğine yönelebilir. Tahminlerimizi sunduk. Kombin önerilerimizi paylaştık. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.